Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah erkenden kaldırıldım. Kalkmadım, kaldırıldım. Yani uyanmıştım. Benim huyum uyanırım. Ama tabii kalkmazsın çünkü eşim bugün işe gitti. Kalktım. Bir süre sonra kız kardeşim aradı. Beraber bir arkadaşımıza, buradan komşum olan bir arkadaşımıza kahveye gittik. Dönüşün bankada işim vardı. Bankaya uğradım. Çok sıcak. İn bin yapıyorsunuz ya, çok sıcak. Bankadan sonra markete gittim. Alışveriş yaptım. Çünkü evde eksikti. Ne eksikti? Bu eksikti. Şu an yerine döktüğüm için kutu boş ama size göstereyim, çekeyim istedim. Paranflex yani cornflakes Weetabix'in. Diyet yap yapma bundan. Kahvaltı etmediğimde bundan geçiştiriyorum. Aynı şekilde Meral kahvaltı etmediğinde okula giderken sayır zaman Nesquik ve diğerlerinin çeşitlerini tüketiyor. Ama bu ara diyet yaptığı için şekerli bir şey canı istemesin diye bunu almasına, bunu yemesinde sıkıntı görmüyorum. Bakalım diyetisyenimiz ne diyecek çıkan, alınan ya da alınmayan kilolarla ilgili. Tarla salatalığı. Diğeri 1200, pardon, 1 lira 20 kuruş falandı. Bu 2 lira 17 lira 17 kuruş tutmuş. 1.99. Bu açığın tarlanın olduğu için hakikaten de güzele benziyordu. Bunu tercih ettim. Kaç haftadır pul biberimiz bitti. Almadık mı? Aldık ama acı çıktı. Tekrar aldık. Acı çıktı. Üzerinde aslında onların pul biber yazıyordu. Tatlı kelimesi ya da acı kelimesi yok. Acı olmayınca tatlı olduğunu varsayıyordum ama üzerindeki resim de acı biber resmiydi. Bugün dikkat ettim, baktım. Kırmızı ince büyük süs biber resimleri vardı. Arkaya baktığımda da acı biber yazıyordu. O yüzden bugün iki tane tatlı pul biber. Önce 4 aldım. Sonra dedim ya ne gerek var işte, sen dikkat edersen olur. Meral salata yemiyordu. Ümit salata yemiyordu. Acı biber, tatlı biber fark etmez, pul biber kullanıyordum. Ama ne olduysa 1-2 senedir tatlı pul biber yiyorlar ve salatada tatlı pul biber kullanmak zorunda kalıyorum artık. Toz biberimi de aldım. Tatlı, tatlı toz biber aldım. Böyle Meral'in dershanesi başladığı için yemek saati yola çıkacak. Yemek yiyecek, yemeyecek. Kahvaltıyı zaten geç yapıyor gibisinden. Böyle Etiform'un 3 tane çikolatalı bisküvisini aldım. Diyet sonuçta. Akşamları çay yanı hakikaten bazen bir şey istiyoruz. Gece uzun olduğu için. Morning coffee. Bunlar şekeri az oluyor. Light zaten ürün olarak da. Bunları tercih ediyorum. Bir de Lifa Lif aldım. Aslında evde 2 tane vardı. Biri bitti.
Etiform'un müslisini aldım. Onlar da bitti. Biri bitti, biri duruyor. Bu da çıtır diyor. Kuru vişneli, kakao parçacıklı, fındıklı. Bunun 3 çeşit var. Biri elmalıydı, biri bilmem. Her seferinde değişik almaya karar verdim. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunu kavanozuna koymadım bir tek. Bunun fiyatı da 12 liraya yakındı. 11.50. Cornflakes'te ne kadardı? Deminki. Nestle Nesquik 17 lira. Weetabix 21. Döviz yükselince fiyat yükseliyor. Döviz düşünce o da düşüyor çünkü yurt dışından geliyor. Makarnaların fiyatı ucuzlamıştı. 5 liraya tırmanan makarnalar 3,5-4 seviyesine. Bu da 4,25. 3,75 makarnalar. 4,25 bu 50 kuruş için. Bu da sebzeli. Değişiklik olsun. Yani domatesli, ıspanaklı ve sade makarnanın karışımı bir makarna. Biz bunu 2 ya da 3 defa da bitiriyoruz arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz pidelerimiz ve böyle esmer, neredeyse yanık. İçinden yanık olanı seçerek aldığım pidelerim. Böyle 2 paket Meral için üçgen peynir. Yörükoğlu labne peynir ve Meral'in süzme peyniri. Süt aşkı. Sütaş'ın süzme peyniri. Yine böyle 4 tane dershaneye giderken, şu an okul yok, dershaneye giderken eğer evde geç kahvaltı edip gittiğinde yiyemiyorsa bunlardan yanına alması için, şu an dershanenin kantini açık mı açılacak mı bilmiyorum. Bunları alayım, ilk gün götürür, o güne kadar bitirebilir bile. Ve burada 6 tane süt. Süt fiyatları da düşmüş. Sütün fiyatı 7 lirayı bulmuştu. Neden bilmiyorum. Düşmüş gibi geldi bana. Daha önceki fişlerim elimde duruyor olsa çok iyi olurdu ama şurası. 4 tane süt 5.60'tan. Evet ya, ben doğru hatırlıyorum. 6 ne 7'yi geçmişti ya da yaklaşmıştı. Süt fiyatı da düşmüş. Onu ekstra bir araştıracağım zaten neden öyle. Hatta ben kooperatifin kendisinden aldığımda fiyatlar böyle değildi. Bir bulursam kağıdına bakacağım. Bir de böyle süt şey aldım sütten. 935 gram gelmiş. Neredeyse 1 kilo. 2.25'miş kilo fiyatı. Ben 2.10 liralık almışım. Baş soğan. Soğanların burası böyle dar, ince ise filiz yapmıyor demektir. Bir de ateşe gösterip şunları yakıyorlar ya, dış kabuklarını dayansın, filizlenmesin diye. Öyle işlem görmüş. Çünkü belli yanıkları var. Dayanıklı olmasını sağlıyor bu da zaten. Evet, burası çok sıcak olacağımdan dolayı bu şekilde size göstereyim. Benim portatif bir klimam vardı.
Portatif klimam. Onu çıkardım bugün. Onu kullanıyoruz. Arkadaşlar muz aldım. Muzumu söylemedim. Muzun kilosu 3.90. Ben 1 kilodan fazla almışım. 4.62 TL tutmuş. Bu yerli muz. Evet arkadaşlar, klimayı açtık biz. Serin serin oturuyoruz. Ama şimdi dışarıya sıcağa çıkacağım diye çok sıkıldım ya. Acaba dedim dayanabilir miyiz, dayanamaz mıyız? Ama saat 4 oluyor ve bizim muhakkak dışarı çıkmamız gerekiyor. Meralciğimin andilasyonu var. Andilasyona gideceğiz. Kız kardeşim de bugün buradaydı. Çocuğu kreşe bıraktı. Şimdi kreşten almaya gitti. Bütün gün klimada oturduk. Klimam görünüyor mu? Mor hortumu görünüyor şurada. Orada da pencereyi açtık. Sütlerim duruyor orada. Alışverişi yerleştiremedik. Neden? Çünkü dolabın orada <laughs> klima vardı. Kapıyı pencereyi açmayalım dedik. Çünkü saat 12'den sonra klima yakmaya başladık. Çamaşırı serdim. Klimamı yaktım. Çayı koyduk. Daha doğrusu kızım koydu. Kahvaltı hazırladı. Teyzesi 12.30 civarı geldi. Hep beraber bir kahvaltı yaptık. Ben de kurbanlıkların paylarını ayırmıştım. Gerisi duruyordu. Onları, etleri hallettim. Difrize kalkması gerekiyordu. Bugün artık 3. güne dönmüştü. Evet. Yani birinci günü değil ikinci günü kesmiştik zaten. İkinci gün gece Gönyeli'de değildim. Esentepe'deydim. Kaldı. Üçüncü gün gece başladım. Parçaladım, dağıttım. Dün biraz uğraştım. Bugün de geri kalanını hallettim çok şükür. Dolabı temizleyeceğim. Bir alışveriş daha yapacağım. Bugün mini bir alışveriş yaptım. Yarın ya da öbür gün daha bir kapsamlı alışveriş yapacağım. Ama dolabımı silmem gerekiyor. Dolabı sildikten sonra dolduracağız Allah'ın izniyle. Şimdi andülasyon için Övünç Hanım'ın kliniğine gidiyoruz. Fitlab'a gidiyoruz. Salı günü kargo geliyor falan dedi. Kargoya da işte siparişler geliyor.
Sizin cam mıydı?
Gözlük. Gözlük, cam hepsi bir. Yani komple gözlük gelecek. Çok ısrar ettim de anca bayramdan sonra dendi.
Bizim camlar elimizde yoktu. Sipariş mi verildi?
Herhalde. Bayramdan bir hafta önce miydi? Neydi olay zaten?
Camlar özel gelecekti.
Hı hı.
Daha gelmedi.
Yani seçtim gözlüğü. Gözlük gidip bunun gibi olacaktı. Yani yarısı başka yarısı başka. Hem yakın hem uzak aynı gözlükten. Evet bakıyor arkadaşlar. Yok mu?
Gelmedi.
Hı hı.
Yarın bir şey bekliyoruz. Gelirse eğer biz alacağız.
Bekleyeceğim telefonunuzu o zaman.
Evet, telefonu bekliyorum.
Tamam, bileydim öyle yapardım. <laughs> Tamam, çok teşekkür.
Zaten geldiği zaman
Tamam, teşekkürler, iyi günler. Evet arkadaşlar. Gözlüklerim umarım yarın gelir. Telefon edeceklerini söylememişlerdi. Bilseydim ona göre gelirdim zaten. Şimdi bizim kız arabada beni bekliyor. Akıllı uslu oturmuş. Ben de olsam serin yer bulduğunca serin serin otururdum. Şimdi bana kızmasın, en azından serin serin oturuyor. Al onları altından. Evet arkadaşlar, bu akşam ne yapalım diye düşündük. Tatlı canımız istedi bayramda. Ben çok az yemiştim. Meral de diyette olduğu için az yedi ama kilo aldı. Onun yememesi lazımdı. Ben de canım istiyordu. Bu tatlıyı çoktandır tarifini biliyordum. Ama birebir mi yaptım? Hayır. Nasıl? Elimde iki dilim, büyük boy iki dilim tel kadayıfı vardı. Bol cevizli, pardon. Bol bademli. Onun altında prenses tatlısı dediğimiz irmikle sütle kaynattığım bir karışım. Yarım ölçek yaptım. Hindistan cevizi koydum. Üzerine onu döktüm. En üstüne de bu şerbetli tatlıyı koydum. Yani buradan 6 porsiyon rahat rahat çıkar ve hafif. Zaten şerbetli tatlının kendisi de hafifti. Şerbeti azdı. Prenses tatlısı harcını da kremasını da şekerini çok abartmadım. Birbirini tamamladılar. Bu şekilde oldu. Bu tarifi bir arkadaşımın komşusu Nevin abla. Yanılmıyorsam Nevin abla. O yapmıştı. Tabii direkt böyle değil. O özel bir krema, özel bir puding yapıp yaptığı tel kadayıfıyla birleştiriyordu. Belki tel kadayıfı alta puding ya da muhallebi kısmına üstü geliyordu ama ben şu an çok hatırlamıyorum. Sadece bu lezzeti birleştirmek istedim. Umarım yakışır. Daha tadına bakmadık. Yarın bakacağız. Umarım da beğeniriz. Afiyet olsun bize. Şimdi buzdolabına gitmeden önce biraz burada dinlenmesini, soğumasını bekliyorum. Sonra buzdolabına, ondan sonra da afiyetle mideye. Arkadaşlar merhaba. Bugün akşamüstü spora gittik. Tabii spor salonunda bir ufak sıkıntı yaşadık. Çünkü biz Nike spor salonuna gittiğimizde bize sunulan tercihlerden herhangi bir tercihi seçtiğimizi sandığımızda aslında olayın öyle olmadığını, orada o dersi kira usulü gelen bir hocanın verdiğini, onun da rahatsızlandığı için dersin olmayacağını öğrendik. Dün de olmamıştı. Ama biz bir iptal, bir geçici bir süreç gibi bir şey, bir defalık bir iptal diye düşünmüştük. Bugün de aynı şeyle karşılaşınca tabii yönetimle görüştük. Onlar da ellerinden geleni yaptılar. Çünkü sporun devam etmesi gerekiyordu. Gözüme bir şey oldu. Kızım spora başladı. Orada kendisi çalışması için yardımcı oldular. Bundan sonra da oraya devam eder büyük bir ihtimal ama diğerine de devam edecektir kaldığı yerden bitene kadar. Tatlımı yaptım. Şimdi kızım onu buzdolabına koydu. Soğumuş. Ama hala tadını bilmiyoruz. Bence güzel olmuştur. Çünkü yaptığım irmikli tatlının tadı güzeldi. Zaten tel kadayıfı da güzel. İkisinin birleşiminin güzel olacağını umuyorum. Tam bir yaz tatlısı olduğunu düşünüyorum. Meral de bu tatlıdan kendine bir hak bir pay düşebileceğini düşünüyor ama ben bu ihtimali pek görmüyorum. No, no, no. Ona bir dilim bile vermeyi düşünmüyorum. Bol bir tarçın atarım üzerinden. Güzel olur. Günlük vloglarıma inşallah tam hızla devam etmek istiyorum arkadaşlar. Ara verip planlayıp yapmak güzel ama gözlerim rahatsız olduğu için zorlamadan devam edeyim istedim. Bugün gözlükçüye gittim ama gözlüklerimi teslim alamadım. Yeni gözlükle bu sorun ortadan kalkacağına da inanıyorum. Çünkü bu yeterli gelmiyor. Gözlerim hep yoruluyor. Akşam telefonu elime alıyorum, uykum geliyor. Sanki dersiniz 4 gündür uyku uyumamışım. Bu kadar mı? Bu kadar. Evet arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğenirseniz lütfen yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız, videolarıma abone olmadan izliyorsanız, abone olursanız çok sevinirim. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.